Hayır.
Kopartacak kafamı.
Söyle bakayım oğlum şarkı hadi bakayım.
Hadi sana.
Babam lama. Söyledim.
Hayır söyle bir tane bakalım benim annem diye söyle.
Hı. Annem şey dedim ya.
Söyle hadi.
Annem şey dedim.
Babanı söyle.
Babam şey dedim.
Küstüm sana.
Babam şey dedim.
Hadi.
Babam şey dedim.
Küstüm sana o zaman. Söyle o zaman.
Hadi.
Tam sarı bana da söyle. Hadi söyle.
Hadi.
Tam döndüm hadi iyi geceler.
Baba.
Babası bay ettim onu sen.
Hani şarkı?
Söyle bakayım bir tane daha şarkı. Tamam döneyim de söyle. Hadi söyle.
Benim babam, annem şey babam, benim babam, benim annem, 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 annem.
Söyle hadi.
Dedim ya.
Bir daha hadi ya. Hadi daha söyle.